Evet, şimdi multiple elementleri nasıl select ederiz bunu göreceğiz. Yani şimdiye kadar biz hep get by deyip tek bir elementi alıyorduk. Burada get all veya query veya işte find all dediğimizde bir array geliyor. O array içerisinde neler yapabiliriz? Onlarla ilgili ve ufak bir örnek vermeye çalışacağım. Örneğin buradaki şu data test ID kısmını siliyorum. Buraya mesela şey diyelim, bir tane divimiz olsun. İçerisine hatta div'e gerek yok. Direkt UL olsun. İçerisine li diyorum. İşte ne olsun? Test 1, test 2, test 3 isminde 3 tane şeyim olsun. Bunu yine ileride örneğini göreceğiz. Örnek projeyi yaparken bir mesela listemiz var. Bir ürün listesi, bir product listesi, bir to do listesi fark etmez. Bir şey listeliyorsunuz ve oraya listelediğiniz elementler kadar gerçekten var mı yok mu bunu görmek istiyorsunuz mesela. Hatta bunu şöyle düşünebilirsiniz. Buraya mesela products diyelim. Daha sonrasında buraya diyelim ki products.map her bir product için ne yapsın? Bir tane şu şekilde li'yi render etsin. Amacımız bu olsun. Şuraya da hatta i'ye de indeksi verelim. İndeksi de şu map'ten alacağım. Mesela burada ben şunu istiyorum. Şu an tabii bunlar hata veriyor. Bunlara hiç bakmayalım. Şimdi ben burada şunu istiyorum. Products'ın içerisine kaç tane element verirsem o kadar tane li olduğunu görmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Örnek veriyorum, buraya şöyle products'ı verelim. Bir array şeklinde işte product 1, product 2, product 3 diyorum. Mesela ben burada ne bekliyorum? 3 tane element olmasını bekliyorum. Doğru mu? O zaman nasıl yapacağız? Şimdi geliyorum. Birincisi get by test ID kullanmayacağım. Nedendi? Çünkü olabildiğince semantik veya accessibility'ye önem vererek gitmemiz gerekiyordu. O yüzden ne diyelim? Get all by role diyorum. Bunların rolünü unutursanız dediğim gibi her zaman gidip MDN'den falan bakabilirsiniz. Burada mesela list item'la li'leri çekebiliyoruz. Burada artık elements diyelim buna. Ve mesela burada şimdi to be in the document dediğimde patlayacak. Niye? Çünkü burada hani array var diyor ve bir sürü şey aldın diyor. Bununla kontrol edemezsin diyor. Burada mesela şunu yapalım. Gelelim. Ben neyi biliyorum? İşte burada elementler render edildiğinde kaç tane render edilecek? 3 tane. O zaman şunu diyebilirim. To have length 3 dediğimde şöyle yukarıya. Gördüğünüz gibi success bir şekilde geçiyor. Yani mesela bu şekilde bir kontrolde bulunabilirim. Hatta bunu daha dinamik hale getirirsem mesela products array'im olsun. Şunu buraya alalım. Bunu buraya şu şekilde koyacağım. Daha sonrasında buraya da mesela products.length diyeceğim. Bu şekilde de yapabiliyoruz. Ya da hani burada takla atabiliriz. İşte burada elements'in length'inin to be 3 dediğimde veya to be products'ın length'i dediğimde bu da aslında çalışır. Yani temelde bu şekilde multiple elementleri seçip bunlarla bir şeyler yapabiliyoruz. Bu da onun örneğiydi. Bir sonraki videoda görüşürüz.